8 numaranın vaziyeti vahim. Eczanede ilaçlar tükendi.
Tükendi mi? Yenilerini istemiştik.
Yunan askerleri ilaçları salmazmış buraya.
Ne demek salmazmış?
Başhekim söyledi.
Tamam, kafur yağı hazırla. En azından acısını dindirelim. Asker adın ne senin?
Rıza.
Rıza. Sık dişini Rıza. İlaç vereceğiz şimdi sana, tamam mı? Buyurun komutan. Bu defa hangi yaralıyı tevkif etmeye geldiniz?
Şehit subayların kıyafetlerini görmek istiyorum Azize hemşire.
Kıyafetlerini görmek istiyorsunuz. Yetmedi mi? İlaç sevkiyatına da mani oluyormuşsunuz. Bütün hastalar can çekişiyor sizin yüzünüzden.
Bana derhal kıyafetleri göster hemşire.
Göstermiyorum. Osmanlı Hastanesi burası. Burada hükmünüz yok.
Başhekim gelsin.
Başhekim de buna müsaade etmeyecek.
Müsaade istemiyorum zaten.
Komutan, mesele nedir?
Başhemşireniz benim vazifemi yapmama mani olmaya çalışıyor. Kendisini ikaz etmezseniz neticelerine siz de katlanırsınız.
Azize hemşire, vazifenizin başına dönün. Lütfen.
Hekim Bey, dilerseniz siz kendi rızanızla bana subayların kıyafetlerini gösterin.
Buyurun.
Çıkabilirsiniz.
Silahlar hemşire. Silahları teslim edin dediler. Bırakmazdık. Ayrılmazdık ya. Emir payitahttan gelince ellerimizle verdik. Silahları değil, namusumuzu, vatanımızı, toprağımızı, istikbalimizi ellerimizle teslim ettik düşmana.
Sen emirleri tatbik etmişsin asker.
Şimdi düşen o nahiyelerde silah olaydı, onca yiğit hiç telef olur muydu? Onca can göz göre göre telef olur muydu hemşire?
Asker, sen iyileşmeye bak. Kuvvetini topla. Belli ki bekleyenim var. Onun için iyileş.
Bunu.
Albay Cevdet.
Ne var?
Bak bu yüzüğü bildin mi?
Ne istiyorsun, neyi bilmem icap ediyor?
İçerideki askerin yüzüğü bu. Nişanlısına vermemi istedi.
Sadede gel.
Biz de takmıştık bu yüzükten bir vakit, hatırladın mı? Ama sen yokken ben mecbur oldum, sattım. O yüzden şimdi çıkarıp geri veremiyorum sana. Ama sen verdim say. Madem sen benim Cevdet'im değilsin, ben de senin karın olamam.
Ne demek şimdi bu?
Duydun işte. Madem sen aynı Cevdet değilsin, o vakit bir yabancısın. Boşa beni, bitsin bu iş.
Hadi gidelim.
İşitmedin mi? Boşa beni dedim.
İşittim.
Diyeceğim bir şey yok mu?
Ben ne vakit münasip görürsem o vakit boşarım. Hadi yürü.